Sizlerle birlikte hız simulator'ı oynuyoruz. Neyse, yanımda Hüma var yine.
Ben. Yine ben.
Evet, hiç şaşırmadım. Yahoo, yahoo,
Çocuk yok. Anam uçuyorum.
yahoo, yahoo.
Uçuyorum. Hadi koşu yapalım gel.
Kasalar mı? Sargıyı aç diyor. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
Nasıl yapalım ya?
Here we go.
Şu sana.
Hüma bak, şunu sen de aç. Bak senin bir tane var, benim aslında iki tane var. Nerede bu? Heh. Aç bakalım şunu. Hop. Ben de kendiminkisini açıyorum. 600 param. Ben de deniyorum ne çıkacak.
Evet. Oha bir şey aldım ya.
Gem mi?
Nereden ayakkabı alıyor?
Gem mi? Gem. Şaka.
Ne?
Şaka değil mi? Gem verdi. Bu ne lan?
Allah Allah, ayakkabıyı nereden alıyoruz? Buna sat. Neye sattın?
Oha. Petim. Petime bak.
Ne?
Baksana pete.
Gördüm. Nasıl verdi?
Sana bak. Hayvanlar. Senin de var.
Herkes de var o zaman.
Hı-hı. Çok fena para veriyormuş.
Ben de niye yok?
Yürü. Tak. Taka bas. Okuma yazmam var ya. Dedi.
Ayağım uçuyor.
Abi benim de öyle petlerim var. Ne olmuş?
Abi bayağı veriyor ya.
Vermiyor. Para veriyor sana.
Para veriyor da.
Koş.
Ya ayakkabıyı nereden alıyoruz?
Ayakkabı.
Koşunki'den mi?
Ayakkabı almak yok ki. Herkes bizimle aynı ayakkabıyı takıyor.
Hayır, ayakkabı alabiliyorsun. Bak.
Hı.
Efe. Ben şimdi alayım.
Bakalım. Yuh.
Oha.
Parama bak.
Oh.
Ben bütün hepsini alıyorum.
Uçuyorum.
Bay bay. Ben gider.
Ben de Türkiye'ye. La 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 la.
Ben hepsini alıyorum yalnız. Bye.
Ben turuncu diyorum ben.
It's bye.
Bu hızlı. Oha sat.
Neredesin?
Buradayım.
Orası neresi ya?
Ya şurası git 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 git. Heh bak şu kırmızı yer.
Hı, dükkan.
Abi çok turuncuya kadar. Sen kaç paran var?
Oo, biraz kasma oldu.
Ya çıkalım mı?
Mahmut Kemal olduk.
Parama bakar mısın?
He.
Yok anasını.
Küfür etme.
Yok.
Şşt, küfür etme lan.
Oha ya. Arkadaşlar bugün 2 level atladım.
İkinci seviyede.
Arkadaşlar ikinci seviyeye gelenler uçuyor. Tabii doğru şey. Koş. Hadi gelin geliyorum geliyorum.
Hepsini alıyorum ben.
Hepsini alamıyorsun. Ben alabilirim.
He.
Alabilirim, param bayağı var.
Benim de var. Bak benim de var.
Ben bir tane şunu alacağım.
Biraz kapasite alayım da.
Ben aldım 160.
Benimki çok az. Ben daha fazla alacağım.
Ben sonra aldım. Ben zaten söyleyeyim.
Ben 4001 K'lı aldım. Zaten 2 dakikada doldu. Enerji içecekleri maksimum. 60 maksimum. Hala tek atarım. Şu anda hepsine tek atarım ben.
Efe şundan aşağı inemiyor muyuz?
Ne?
Bunu aşağı indirebiliyor musun?
Vallahi çok alacağım. 10.000 yapacağım bunu. 13.000. 21K.
Ya.
Aa, level 2 oldum. Hatta seviye 3 oldum ben.
Ne yapıyor? Ha, iki oldun gördüm.
6. seviye oldum.
Bana ne?
Adımlarım doldu. 8. 9.
Ne oluyor?
oldum.
Ne oluyor?
Bu ne?
Sen o ayakkabıyı nasıl aldın oluyor?
Oha. Seviye atlıyorum. Oh my gosh. 13 seviye.
Ben ne yapayım?
17 seviye.
Ben buraya nasıl geçeceğim? Şş, Orta, ay Orta.
19 seviye.
He. Bir gelsene şuradan aşağı.
Bekle.
Heh.
20 seviye olmuşum. 21 seviye. 22 seviye.
Şunu aşağı götürürsün. Hı. Dur nasıl yapacağım? Çok basit.
24. seviye. 24 seviye olmuş. 25 seviye. Oh my gosh. 26 seviye. Bu kadar kolay olacağını hiç tahmin etmiyordum.
Çok kolay değil.
27 seviye.
Ne? Olamaz.
<gasps> Oh my gosh. Oh. Bu ne? He, ben buna para vereceğim de. Hadi. Haydi yürü işte.
Ne?
28 seviye. Ben koşu bandına gidiyorum. Şşt, içinden ne dediklerini duyuyorum. Dikkat et.
Bana ne dedin?
Sende olunca bana ne demiyorsun. İnsan burada ne yapar ki kardeşim?
Bunun altı var mı?
Uçuyorum bak.
Bunun altı var mı? Oha ama.
Bak buraya gel. Koş, sana bir sürü elmas veriyor. Ben pet almaya gider.
Bakalım.
Ba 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 ba. Yuh.
Benim param gitmiyor. Benim param gitmiyor. Bak.
Ne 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 ne.
Benim param hiç eksilmiyor bak.
Benim de eksilmez de. Açıyorum yine. Oo.
Oha çok kas.
Sen biraz abarttın sanırım işleri, değil mi?
Yok. Evet, sonsuza dek.
Aa. Ya bir şey çıkmıyorsun kardeşim ya, güvenlik güvenlik yazıyor kardeşim, bu ne?
Kardeşim helikopter.
Tak 8 trilyonluk veriyor. Tak milyarlık veriyor.
Bunun altı da yok.
Yok takmayacağım bunu, boşalt. Bunu tak. Yok bunu boşalt. Bunu tak. Tamam, çok güzel. Neyse ben de ayakkabı hızımı fazla yok ya. Şey yapayım.
İşte. Buna ne oluyor?
Roblox'a gir.
Girdim.
Uçuyorum. Oh my gosh.
Ne var? Ben sana telefona bakmak istemiyorum.
Watch and make it, break it down. The music will just ooze. Trying to walk around, man. Who the hell are you?
Ay senin müziğine başlayacağım abla ya.
Ay şunu kapat usta.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Baksanıza bu ne ya? Neyse, bay bay.